AlpoKing kanalından herkese merhaba. Ben spikeriniz Alperen. Bugün Kor Han ve Yeni Akıncı tekrardan karşı karşıya. Hatırlarsınız iki hafta önce aynı maç olmuştu ve yenmişti Yeni Akıncı. Bir dakika bir dakika. Yeni Akıncı ve Eski Akıncı Korhan'ın arkasından geldi ve Irish Reverse Backbreaker Fatih'ten. Hatırlarsınız iki hafta önce aynı maçı bir daha görmüştük ve Fatih kazanmıştı. Şimdi o maçın rövanşı olacak bugün. Fatih Korhan'ı kaldırdı. Boynundan yakaladı. Bariyerlere doğru fırlattı. Bir daha yakaladı. Ringe götürüyor herhalde. Fırlattı ve Kor Han ringde. Gong çaldı, maçımız başladı. Fatih'ten bir. Ne geliyor? Falcon Arrow. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bir, bir önceki şovda şey demiştim. Ee, bu videonun altına gelen yorumlardan en çok beğenileni videoda okuyacağım demiştim. En çok beğenilen yorum Mehmet Altınbaş'ın yorumu. Yorumunda da yükselme hızın güzel, inşallah hızlıca bin abone olursun demiş Mehmet. Mehmet, çok teşekkür ediyorum bu yorumu attığın için. İyi dileklerin için teşekkürler. İnşallah hızlıca bin abone oluruz. Şimdi maçımıza tekrar dönelim. Korhan'dan bir drop kick. Fatih'ten bir diz. Ardından da jumping knee. Şimdi ringin ortasına çekti. Top rope'a çıkıyor. Elbow drop kaçtı. Bir tekme. Kafasından tuttu Akıncı'yı ve reverse D D T. Seyircileri selamlıyor Kor Han. Bir tane daha drop kick. Bir gutbuster. Her şey bir, bir oluyor. Akıncı kaçtı. Tekrar ringe girdi. Kor Han aşağı indi. Ve sling blade. Şimdi Kor Han rakibini aldı, fırlattı. Superplex denemesi başarısız. Kor Han apronda. Akıncı Korhan'ın dengesini bozdu. Kor Han düştü. Şimdi tekrar ringde. Kor Han kaçtı. Super kick kaçtı. Ve Fatih'ten D D T. Rakibini aldı, fırlattı. İplerden sekti. Calf kick. Şimdi tekrar ortaya çekti Korhan'ı Fatih.
Tekme kaçtı. Ardından da bir tane daha D D T. Kor Han tekrar apronda. Bir yumruk. Fatih de apronda ve Korhan'a kalkmasını söylüyor. Fatih'ten double axe handle smash. Korhan'ı tekrar ringe attı. <clears throat> Pardon. Bir tekme. Schoolboy Kip Up Enziguri combo. Seyircileri selamlıyor Akıncı. Kor Han kalktı. Bir tekme. Clothesline. Bir dirsek. Fırlattı. Akıncı kaçtı. Tersine döndürdü. Turnbuckle'a çarptı ve Enziguri. Ardından da Missile Dropkick. Kalkmasını bekliyor Akıncı'nın Kor Han. Ve Rainmaker D D T. Tekrar kaldırdı. Boynundan tuttu. İplere de koydu. Kor Han Akıncı'yı aldı, fırlattı. İplerden sekti. Rainmaker Cutter. Tuşa gidiyor. Bir, iki. Akıncı son anda attı. Ha bir de bu yorum işi var ya, o bir sonraki video için de geçerli. Gene bu videonun altına gelen yorumlardan en çok beğenilen yorumu bir sonraki videoda gene okuyacağım. Haberiniz olsun. Bir reverse Hurricanrana. Şimdi tekrar top rope'da Fatih. Elbow drop. Korhan'ı aldı. Köşeye gönderdi. Bir tekme, bir headbutt, bir yumruk. Aşağıya indi Fatih. Fatih'ten Korhan'a drop kick. Korhan'ın kafasına çok sert bir drop kick. Kamera açılarından da gördüğüme göre Korhan'ın kafasında bir kanama var. Evet, Korhan'ın kafasında bir kanama var. Tuşa gidiyor. Oo, Kor Han daha bir bile olmadan attı. Demek ki hiç işlememiş Korhan'a.
Şimdi tekrar kaldırdı. Ve bir forearm, iki forearm, ardından da sling blade. Kaldırdı. Forearm kaçtı, tekme. Super kick kaçtı. Kor Han gene kaçtı. Ve bir dirsek, reverse super kick. Kor Han en sonunda super kick çakmaya başardı. Akıncı apronda. Hakeme bir flying knee. Body slam Korhan'dan. Kor Han köşeye çıkıyor. Leg drop. Fatih'in kalkmasını bekliyor Kor Han. Korhan'dan Rainmaker D D T kaçtı. Ve Fatih'ten Falcon Arrow. Kaldırdı Korhan'ı. Fırlattı. Kor Han apronda. Akıncı'dan Spear. Kalkmasını söylüyor Korhan'a Akıncı. Fatih'ten Korhan'a Suicide Dive. Korhan'ı tekrar gönderdi ringe. Fatih köşede Korhan'ın kalkmasını bekliyor. Fatih'ten Korhan'a Bicycle Knee Strike. Tekrarını izliyoruz. Çok güzel bir Bicycle Knee Strike Akıncı'dan. Tuşa gidiyor. bir, iki, üç. Bu haftanın kazananı Yeni Akıncı Fatih. Geçen haftanın rövanşını almayı başardı. Daha doğrusu Kor Han geçen haftanın rövanşını alamadı. Hareketlerin tekrarları. Rainmaker D D T. Rainmaker Cutter. Kafaya olan dropkick. Başarısız tuş denemesi.
Falcon Arrow'un başlangıcı ve bu kadar. Bu haftanın kazananı Yeni Akıncı Fatih. Bir dakika, bir dakika. Kızıl Ejder geldi. Kızıl Ejder Kor Han'a yardıma geldi. Hicabi de ringe girdi ve bir reverse super kick. Şimdi Fatih köşede. Ejder Akıncı'ya gitti. Şey Hicabi'ye. Fırlattı. Ardından da Bulldog. Fatih'ten missile drop kick denemesi başarısız. Şimdi snap suplex. Tekrar top rope'a çıkıyor Fatih. Ve Fatih'ten missile drop kick değil, crossbody denemesi kaçtı. Sırta doğru bir diz. D D T. Ardından da ne geliyor? Bir D D T daha. Hakem de bug'a girdi bu arada. Schoolboy Kip Up Enziguri Combo. Fatih ve Hicabi Kızıl Ejder'i yerle bir etti. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.